Merhaba arkadaşlar. Ee, franchise için Afyon'dan ta buraya kadar gelen neydi?
Ebru.
Ebru Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, inşallah Ebru Hanım'la e, Afyon'da e, Afyon'a Çilek Parkı kurmayı e, hayal etmiş. Hayalinin arkasında adımını atmış. En önemlisi bu. E, adımını ataraktan, hatta ne dediniz Ebru Hanım? Nöbetten çıkmış. Kendisi devlet memuru. E, nöbetten çıkmış.
Lütfen uyumadım.
Çıkar çıkmaz uyumadan koşaraktan buraya gelmiş arkadaşlar.
Buraya gel.
E, ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Şenlendirdiniz. Biz de elimizden geldiği kadar Ebru Hanım'a e, dilimizin döndüğünce herkes olduğu gibi Ebru Hanım'a da e, çilek park, çilek yetiştirme veya bu iş hakkındaki aklına takılan ne soru varsa e, soracak. Ben de cevaplayacağım. E, bu noktada işte düşünenlere de e, inşallah bir ufuk olur, e, bir yardımcı olur diyerekten paylaşmak istedim. Buyurun Ebru Hanım.
Şimdi eee Çilek Parkı kurmak istediğimizde en az kaç dönüm bir arazi üzerine kurmak gerekiyor?
Evet. E, Çilek Park e, ne kadar büyük arazide olursa o kadar iyi olur. Yani bu e, baş, büyük arazi olsun.
Hı hı.
Yani aldığınız arazi bir on dönüm olsun veya on dönüme bir dönüm kurun, bir dönüm kuraraktan başlayın.
Hı hı.
E, adım adım bir dönüm şimdi kurun. Bu sene paranızı kazanın. Sonra önümüzdeki yıl ikinci dönümü kurun. Yani kademe kademe e, gidebilirsiniz. Hem bu arada işi de öğrenmiş olursunuz.
Peki ilk sene eee, yaptığımız masrafı karşılayabiliyor muyuz?
Şimdi yaptığınız masrafı karşılayabiliyor musunuz? Bu tarım, bir de canlı işiyle uğraşıyorsunuz. Rabbim emeklerinizi bugün olmasa yarın muhakkak verir. Şöyle bir şey var. Ee, her, ticarete giriyorsunuz. Devlet memurluğu zihniyetinde değil bu iş. Ticaret sonuçta. Ee, ilk sene genelde işi öğreniriz. Genelde. Çünkü bilmediğin bir işe giriyorsun.
Aynen.
Çilek nedir? Nasıl yetiştirilir? Nasıl sulanır? Ne, nasıl gübrelenir? Nasıl bakılır? Nasıl hastalıkları vardır? Aynı bir bebek gibi. Ee, onun e, onunla ilgilenmeniz gerekiyor. Gece gündüz tabiri caizse. Ee, benim üç çocuğum var. Dördüncüsü de çilek parkı oldu. Çilekler oldu. Ee, ilgilendik, öğrendik. Ee, şimdi anlatmaya çalışıyoruz inşallah.
Eee, kapalı alan mı uygun yoksa açık alan uygun mu? Yani siz açık alanı yapmışsınız ama kapalı alanda da yapılabilir mi?
Hı?
Eee, daha mı uygun kapalı alan?
Şimdi bizim sistemimiz sera pozisyonunda bizim sistemimiz zor olur. Ee, biz çünkü halka açığız.
Hı hı.
Halkı seranın içerisine yazın o sıcağın altına koymamız imkansız.
Soralım bakalım. Soralım bakalım.
Yani e, şemsiye sistemiyle e, üretim yapıyoruz. Bu da yeterli oluyor. Hem maliyeti düşüyor. Sera yaparsanız e, ekstradan yapmış olduğunuz sisteme şu an itibariyle üç dört yüz bin lira gibi bir rakam ilave etmeniz gerekiyor. Ama şemsiye, bu tarz şemsiye sisteminde e, seraya gerek kalmadan o, belki bir ay sonra sezona başlıyorsun ama e, ilk kurulumunu harcamıyorsun o kadar.
Hı hı. Yani herkesin yapabileceği bir iş.
Vallahi ben öyle diyorum ya, ben yapabiliyorsam herkes yapar. Ben elektrik mühendisiydim. İşte şu anda e, çilek üretiyorum. Çilek e, üzerine. Ama şunu söyleyeyim. Herkese söylüyorum ben. İşi seveceksiniz. Sevmek. En e, püf noktası seveceksin. Aşık olacaksın işine. İşine aşık olacaksın. Aşık olunca ne oluyor? Zorluklarını da e, katlanıyorsun. Zahmetine de katlanıyorsun. Rahmetine de katlanıyorsun. Çok güzel oluyor. Ve bizim işimizin en güzel tarafı, bakın e, bizim şık kıyafetlere, e, işte ne bileyim e, böyle kapalı ortamlara, masa başı işimiz değil ama e, toprakla, bahçeyle uğraşıyoruz. E, çiçekle, böcekle uğraşıyoruz. Çok güzel. Ben işimi çok seviyorum. Yani e, bir de ins- herkes seviyor aslında. Yani siz de sanırım bundan dolayı geldiniz. Çünkü hepimiz topraktan geldik. Toprağı çok seviyoruz. Hep toprakla ilgilenmeyi e, hayal ediyoruz hepimiz. Bir hobi bahçemiz olsun, bir çapa yapayım, bir domates ekeyim, bir çilek ekeyim. Onun derdinde herkes.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler.